Herkese merhaba. Bir önceki videomuzda yağların nasıl insülin direncine sebep olduğunu anlatmıştık. Yarım kalan konu şekerlerdi. Şekerler insülin direnci yapmaz mı? Tabii ki karbonhidratlar çeşit çeşittir. Bunların hangisi nasıl insülin direncine yol açar? Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Gıdaların insülin direnci potansiyeline baktığınız zaman çok farklı sonuçlarla karşılaşırsınız. Bu yapılan çalışmaların metot farklılıkları ve insanların metabolizmasının farklarından ileri gelir. O yüzden herkes farklı bir şey söyleyecektir. Gelin isterseniz ben size olayın mantığını vereyim. Siz hangi gıdanın nasıl insülin direncine yol açtığına kendiniz karar verin. Öncelikle farklı şekerlerin farklı metabolize olduğunu yine daha önceki bir videoda anlatmıştım. Fruktozun glukoza göre altı kat daha fazla yağ dönüştüğünü artık biliyoruz. Şekerler de kandaki yüksek seviyeleriyle insülin direncine yol açmazlar. Dönüştükleri yağ ve bu yağın hücre içinde birikmesiyle aslında insülin direncine sebep olurlar. Bu yüzden farklı şekerler farklı yağ dönüşme potansiyellerine göre insülin direncine aslında sebep olurlar. Ama gelin karbonhidratları isterseniz ayrı ayrı inceleyelim. Öncelikle nişastalar, bunlar buğday, pirinç, patates, mısır ve baklagiller olarak sayılabilir. Bunlar tamamen glukozdan oluştukları için, içinde hiç fruktoz olmadığı için açıkçası yağ dönüşme oranları çok çok azdır ve güvenle her zaman her öğünde tüketilebilirler. Meyveler, elma, armut, üzüm gibi işte bütün meyveler. Bunların fruktoz oranı çok düşüktür ve fruktozlu ürünler içerisinde en güvenilir olanıdır. Meyveleri koruyan lifleri ve içindeki vitamin ve mineralleri de vardır. Ama bundan sonraki videoda meyvelerden daha detaylı bahsedeceğim. Ama meyveleri de güvenle tüketebilirsiniz. Tatlandırıcılar, kesme şeker, bal, pekmez gibi ürünler. Bunların fruktoz oranı çok yüksektir. Neredeyse yüzde elli oranında fruktoz içerirler. Bal bile içindeki yüzde yirmilik suyu saymazsanız yarısı fruktoz ve yarısı glukozdan oluşur. Yani aslında iki kaşık bal yediğinizde bir buçuk kaşık kesme şeker yemiş olursunuz. O yüzden bu ürünler de yüksek fruktoz içeriğinden dolayı çok da güvenle tüketilecek ürünler kategorisine girmez bana göre. Bunları günlük olarak tüketmenizi pek önermiyorum. Eklenmiş şekerlere gelince bunlar marketten aldığımız abur cubur ürünler. Bunlar yüksek fruktozlu mısır şurubu içerirler. Bal, kesme şeker, pekmez gibi ürünlere göre fruktoz oranı glukoz oranından daha yüksektir. Sadece şeker içeriğinden dolayı değil, içindeki sentetik koruyucular ve doymuş yağ içeriğinden dolayı hiçbir şekilde tüketilmemesi gereken ürünlerden biridir. Yani yüksek fruktozlu ürünler metabolizmalarındaki farklardan dolayı daha fazla yağ dönüştüğünden daha fazla insülin direncine sebep olurlar. Bu yüzden tüketilmelerini hiç tavsiye etmiyorum. Bir sonraki konumuzda size meyvelerden bahsedeceğim. Meyveleri koruyan özellikli faktörlerden bahsedeceğim. Eğer videoları kaçırmak istemezseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.